Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Doğalgaz bulduklarını açıklamışlardı Türkiye'den Doğu Akdeniz resti. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, Doğu Akdeniz'de hiçbir ülkenin hidrokarbon arama çıkarma faaliyetinde bulunmasının söz konusu olmadığını belirtti. Kıbrıs Rum kesimi, Türkiye'nin kıta sahanlığı yakınlarında 60-80 milyar metreküplük doğalgaz yatağı bulduklarını duyurmuştu. Türkiye'den Rum kesimine açık uyarı geldi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, Almanya'da bir Türk vatandaşının naaşının yanlışlıkla yakılması ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin, GKRY Doğu Akdeniz'de yürüttüğü tek yanlı faaliyetlere ilişkin açıklamalarda bulundu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın dün konuyla ilgili yaptığı açıklamaya tam destek verdiğini söyleyen Bilgiç, GKRY'nin söz konusu faaliyetleri, adanın tüm doğal kaynaklarının ortak sahibi olan KKTC'nin iznini almadan tek taraflı olarak sürdürdüğü için Kıbrıs Türklerinin haklarını ihlal ettiğini söyledi. Hiçbir tarafın yararına değil. Bilgiç, bu aynı zamanda Doğu Akdeniz'de gerginliğini de artırmaktadır. Barış ve istikrarı tehdit etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın Doğu Akdeniz Konferansı önerisi ile KKT'nin hidrokarbon kaynakları konusunda GKRY tarafına yaptığı 4 işbirliği önerisi masadadır. Hal böyleyken Doğu Akdeniz'de gerginliğin bu şekilde tırmandırılması hiçbir tarafın yararına değildir ifadelerini kullandı. Türkiye hem kendi hakkını hem de KKTC'nin hakkını koruyacaktır. Bilgiç, bunu hem bölge ülkelerine hem de Kıbrıs Rum kesiminin arkasına saklandığı üçüncü taraflara hatırlatmak istediğini söyleyerek, Türkiye, Doğu Akdeniz'de hem kendi hem de KKT'nin haklarını kararlılıkla korumaya devam edecektir. Türkiye, KKTC'nin de önümüzdeki dönemde yapacağı hidrokarbon arama faaliyetlerine desteğini sürdürecektir diye konuştu.